İstanbul Ortaköy'de 3 aracın karıştığı bir kaza meydana geldi sayın seyirciler. Arkadaşımız İlhan Tanrıöver kazanın sadece dakikalar sonrasında hemen olay yerindeydi. Polis de öyle ama kimse kazayı yapan cipin sürücüsünü tespit edemedi.
Kaza yaptı, dalga geçiyor. Bir de benimle iddia ediyor ya.
Sabaha karşı Ortaköy'de oldu kaza. ATV Haber oradaydı. Hurdaya dönen 3 aracı görüntüledi. Bir de etrafa bağırıp çağıran bir genç kızı.
Ne bu terbiyesizlik peki? Bana kayıtlarından çıkar nasıl olsa gel ya. Kaza yaptı geldi bana diyor ki şoför sensin.
Genç kız kameraya da saldırdı.
Ya bak kırdırtma şunu, kırdırtma şunu, kırdırtma, kırdırtma.
Hareketlilik Ortaköy'de gece kulüplerinin bulunduğu yol üzerinde yaşandı. Kazaya karışan iki lüks otomobilde, takside ağır hasarlıydı. İddia, genç kızın içinde bulunduğu beyaz jipin aşırı süratli olduğu ve önce taksiye sonra da park halindeki bu otomobile vurduğu.
Dikkatsizlik olmuş veya bilmiyorum alkol mü var ne var. Kontrollerini kaybedince taksiye vurmuşlar, sarı taksiye. O da bizim arabaya vurmuş.
Kazada taksinin şoförü yaralandı, hastaneye kaldırıldı. Genç kızı da arkadaşları sakinleştirmeye çalışıyordu. Kazada yüreği ağzına gelenlerden biri de yoldan yaya olarak geçen bu gençti.
Abi ölüyordum ya. İki saniye kurtuldum. Yemin ederim 2 saniye kurtuldum. Şimdi annemler geldi beni aldı. Ciddiyim, çok çok heyecanlıyım. Çok ciddiyim, çok korktum abi.
Tarafların polis merkezinde ifadeleri alınıyor ve alkol muayeneleri yapılıyor. Polis ise sürücünün kim olduğunu bulmak için çevredeki gece kulüplerindeki güvenlik kameralarının peşine düştü.